Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basınç deneyini işleyeceğiz. Gereken malzemelerimiz: plastik bardak, onu kaplayan plastik bir kap ya da bir kağıt, çukur veya lavabo. Yapmamız gerekenler. İlk önce bardağımızı, plastik bardağımızı ağzına kadar dolduruyoruz. Ağzına kadar doldurduk. Ondan sonra kabı üstüne koyuyoruz ve bastırıyoruz. Ondan sonra onu tam baş aşağı çeviriyoruz. Ondan sonra bırakıyorum ve bu kap düşmüyor. Ama küçük bir hava boşluğu olsun. Hemen böyle düşüyor arkadaşlar. Bunun sebebi anlatayım hemen size. Bunun sebebi suyu tamamen doldurduğumuzda hava yukarıda kalmıştı. Ama onu kapattığımızda ve ters çevirdiğimizde hava yukarıda kaldığı için kap burada kaldı ve düşmedi. Ama hava kaçmak istiyor, değil mi? Küçük bir boşluk yarattığımızda hava hemen kaçacak ve suyumuz düşecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.